Fotoğraflar çok iyi.
Ben tam bakmadım. Feris bin tane falso bulmuştur kesin.
Bir iki detay dışında memnun bence. Sorun yok. Ha bu arada sorular geldi. Görmek ister misin?
Olur.
Açıyorum. Hı, al bak.
Sen okusana.
Hı? Son günlerde adından en fazla söz edilen oyunculardan birisin. Bu sana ne hissettiriyor? Peri Masalım'ın başarısını neye bağlıyorsun? Dizide olduğu gibi özel hayatında da mucizelere inanır mısın?
Dicle. Ben dün akşam konuştuklarımızı uzun uzun düşündüm. Haklısın. Bazı şeyleri oluruna bırakmak lazım. Çok zorlamamak lazım. Bizim seninle çok özel bir ilişkimiz var. İlk günden beri. Tamam bazı olaylar oldu, gittili geldili durumlar oldu. Ama benim sana olan hislerim hiç değişmedi. Benim nasıl bir adam olduğumu, ne düşündüğümü, neler hissettiğimi senden daha iyi bilen biri yok. Ve muhtemelen de olmayacak. Seninle o kadar çok şey paylaştım ki.
Biliyorum. Ben de aynısını senin için düşünüyorum.
Emin misin? Güveniyor musun bana?
Güvenmesem niye yanında olayım? Niye buradayım ben şu an? Niye seninle konuşuyorum?
Dicle, her şeyi kendi başına halletmeye çalışmanın nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Yardım almadan bütün dertleri, sıkıntıları içine atıp böyle delirmenin nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Sen benim en zor zamanımda yanımda oldun. Abimle aramı düzeltmek için
Düzelttin mi ama? Hayır. Gidip konuştun mu? Hayır.
anladın sen beni. Bırak şimdi de ben sana yardım edeyim.
İyi de neye yardım edeceksin ki? Of, ben de diyorum ne diyor bu sabahtan beri? Yardıma ihtiyaç yok. Vallahi bak, adam zaten delirmiş. Takmış kafayı bir kere, boş ver.
Nasıl takmış? Anlamadım.
Ya işte evinize gelen giden oluyor. Biz burada böyle şeyleri hoş karşılamıyoruz filan. Mecburen çıkacağız biz de, ne yapalım?
Sen neden bahsediyorsun şu an?
Ev sahibinden. Sen bizim ev olayını duydun diye o yüzden yardım edeyim demedin mi?
Bir dakika, sizi evden mi çıkarıyorlar?
Bir dakika bir dakika sen niçin yardım etmek istiyorsun ki bana?
Yani ben genel olarak söyledim, öyle özel bir şey değil. Çünkü senin yardım istemeyeceğini biliyorum. Sen de benim gibisin. İlla ki bütün işleri kendin halledeceksin. Bak evden çıkarıyorlar seni, bana söylemiyorsun bile.
E, söylemedim çünkü yapacak bir şey yok artık.
Nereden biliyorsun? Gider bir adamla konuşurum, bir orta yol buluruz belki.
Yok Barış, çok teşekkür ederim. Gerçekten senin yardım edebileceğin bir konu değil bu. Başka bir şey olsa tamam derdim. Vallahi tamam derdim. Tekrar teşekkür ederim teklifin için. Çok düşüncelisin.
Ne zaman istersen ben buradayım. Unutma, olur mu?
Unutmam. Hafızamdan <laughs>
Kuvvetli, biliyorum. Benim de öyle tamamen...
mesleki deformasyon biliyorum. <laughs>
Aynen. <laughs> Hadi gidelim.
Benim. Senin yaptığını ben yapamam ama giy çıkar giy çıkar. Bütün gün.